Evet arkadaşlar, bugün birinci seviye kral hesabında challenge'lar yapacağız. İlk challenge'ımız Shelly ile tek hesaplaşmada 3 ulti dolduramazsan Brawl Pass'tan 2 tanesini geç. Bakalım yapabileceğiz mi? Girdik maça. Neredeyse bir ultimiz doldu. Bence yaparım. Robot da bize geliyor. Ve ilk ultimiz doldu. Hemen dolunca attım. Bir daha dolsun diye. Adam vurursak. Ve hesaplaşmaya kaldık. Bu arkadaşı hemen öldürmeyip ulti doldurmam lazım. Ve ikinci ulti de doldu. Ve arkadaşlar üçüncü ultiyi de doldurduk. Ve bu challenge'ı başarıyla tamamladık. Ve ikinci challenge'ımız. Nita ile tek hesaplaşmada 3 adam kesemezsen Brawl Pass'tan 3 ilerle. Hemen Nita'mızı alalım. 3 adam öldüreceğiz.
Demin internette bir sorun vardı. O yüzden yapamadık. Şimdi tekrar yapıyoruz. Nita ile 3 adamı öldüreceğiz. Ve El Primo var. Ve ilk adamımızı öldürdük. Hemen ayıyla ikinci adamımızın yanına gidelim. Ve ikinci adamımızı da öldürdük. Bu Poco'yu da öldürürsek tamam. Ve 3 adamı öldürdük. Ve son adam zaten robotu öldü. Bu challenge da başarılı oldu. Ve sıradaki challenge'ımız Poco ile takım arkadaşını iki kez adama can basamazsan Brawl Pass'tan 4 ilerle. Hemen çifte giriyoruz. Yanımıza kurt gelmiş. Buna iki kere ulti ile can vereceğim. Hemen şurada kutuları alalım. Evet, bir adam.
Takım arkadaşım nerede? Ve ilk canımızı bastık. Şimdi şu El Primo'dan biraz ulti dolduralım. Ve yapamadım arkadaşlar. Brawl Pass'tan 4 adım ilerleyeceğiz şimdi. Ve birinci 10 taşımız geldi. İkinci adım. Üçüncü adımımızı da aldık. Ve son. Bu güç puanlarının fazla önemi yok. Nasıl olsa hepsi bir seviye olacak. Ve arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Diğer bölümlerin gelmesi için abone olup like atarsanız çok sevinirim.